Yatırım bütçemiz 1-1,5 milyon arasıysa ve Muğla'da denize yakın bir bölgede arazi yatırım yapmak istiyorsak, ama bunu sadece tarla vasıflar için söylüyorum, İmarlı bulmak pek mümkün değil. Bu mahallelerden bir tanesi Kuyucak Mahallesi. Kuyucak Mahallesi yatırımcıların göz bebeği. Bu da Akyaka'ya yakınlığından dolayı kaynaklanıyor aslında. Akyaka popüler bir turizm alanı ve burada yatırım yapmak oldukça zor. Akyaka pahalı bir yer. Bu yüzden de herkes Kuyucak Mahallesi'ne doğru kaymış durumda. Villaların sayısı her geçen gün artıyor zaten. İkinci mahallemiz ise Denizova Mahallesi. Denizova Mahallesi Akbük sahilde 15 kilometre mesafede ve Muğla merkeze de yakın konumda. Bu da bölgedeki yatırımı her geçen gün arttırıyor. Üçüncü mahallemiz ise Fadılca Mahallesi. Yeni adıyla Derinkuyu olarak da geçer. Coğrafi olarak Denizova ile yan yana konumdadır Fadılca Mahallesi. Fadılca Mahallesi'nden de 15-20 kilometre arasında denize ulaşabilirsiniz. Bu bölgelerdeki güncel ilanları takip etmek isterseniz WhatsApp grubumuza katılabilirsiniz. Linkini açıklama kısmında bırakacağım.